Triklemesin diye.
Al bunu al, kaydı al amcık.
Gelin abi. Bandit koymuş buraya. Cemil. Yap işini abi.
Ege çık, Ege çık, Ege çık, Ege çık. Ege senin çık amına.
Gerizekalı Ege.
<laughs> Çık lan çık.
Koy Ege, koy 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 koy. Tamam aldım.
You must recover. The defuser has been recovered.
Ben de aldım.
<laughs> Tamam ben aldım onu işte. İnjuladım onu.
Aldım abi.
Yalnız adam bize fışkıracak ha sol taraftan.
Şeyde sağa gitti.
Ben diyeyim.
Aldım.
Öldü. Öldü galiba.
Evet.
E gel şu şeye de açalım, gel gel. Arkada açalım, bekle ama.
Ya amına koyacağım şimdi o kameralarını ha.
You located a bomb.
Aa!
Ege sen git arkaya aç Ege.
Wallbang attı.
Şeyde merdivende.
Merdivende gördüm.
Tamam aç sen.
Diğeri nerede?
Hiç bilmiyorum. Ben merdivene bakıyorum.
Ben giriyorum içeri.
Tam merdiven bende.
Burada burada burada. Aldım.
Operator standing.
Tam merdiven bende.
Gir gir kur. Diffuser sende lan.
Gir, gir.
Ege al şunu.
The defuser is no longer in your possession.
Bir durun, beni bulacaksınız amına koyayım.
The defuser is now secured.
Abi garajdaymış adam ya. Benim burada. Arkadan giriyor Ege.
Op 4 eliminated.
Ege söylesene adama garajdan diye.
Abi
Sen merdiven diyorsun. Ben de salak gibi merdivene bakıyorum.
merdivenden sıkmıştı bana.
İncir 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 dok incir kendini kaldırıyor.
Bomba at oğlum.
Yemez.
Açayım burayı.
Açma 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 sakın açma sakın açma. Burayı açarsan biteriz.
Önünde dok var. Oranın önünde dok var bu arada.
Biliyorum. Frag atacağım zaten o yüzden oraya.
Dok geçti. Dok öldü. Kuralım abi.
Girin kurun abi o zaman.
Ben içerideyim şu an ama.
Tamam. Kale, go fucking plant.
Op 4 last operator standing.
Kale maç bitiyor hala plantlemiyor muyuz ya?
Hadi hadi.
Sonuncu nerede sonuncu?
Bilmiyoruz ki.
Kurun siz.
Kale de oğlum.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
Ya Cas Cas ne kesiyorsun duvarı ya?
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Just just.
Allah'ım yarabbim.
Orada böyle ayıcık suratına benzer bir şey oluşmuş. Bilerek mi yaptın onu?
Aynen. Video başlığına video fotoğrafına koyarsın diye yaptım.
Değil mi?
Aman amına koyayım.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Burayı açsam bir faydasını görür müyüz ki?
Yo.
Dur. Twitch kim? Efe arkanda kimse yoktu kanka. Bekle bir daha bakacağım. Arka koridoruna.
Gece de 1,5 litre bakmam.
Aa.
Efe arkam boş. Aç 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 aç. Çok güzel oldu Ege var ya oraya.
Evet, bir tanesini ıskalamam dışında her şey çok hoş.
Hı.
<laughs> Bir tane üstü duruyor bak tam ucunda. Solunu da açayım mı oranın?
Efe arkadan adam geliyor. Efe arkadan adam geliyor. Bu koridorda.
Korusana beni Ege.
Burada Mozi, Mozi, Mozi. Efe arkada Mozi var.
Koridora bakıyorum.
Tamam Ege bakıyor oraya Ege.
Efe arkada Mozi var.
Tamam.
50 canı var.
Koridora bakıyorum hala.
Defuser is active. Protected at all costs.
Hookah'da hookah'da Maestro hookah'da.
Hadi ben kaçtım kanka.
Vamay da hookah'da.
Friendly, last operator standing.
Twitch'in silahı.
Twitch'in silah değil. Amına kodumun dürbünü ya.
Nereye kurdum bombayı ben görebilir miyim buradan?
Bombanın arkasında evet. Görürsün.
Op 4 last stop standing.
Çok iyi. Tam pikleme pikleme.
Çözüyor zannettim.
Gösterme alırsın ya.
Bana pushluyor.
Ah!
Oha. Oha vurdu.
Aa, deli orospu çocuğu.
Mission successful.
Deli ya.
Deli en başımıza deli.
Birader öyle gelinir mi? Aklımız gitti ya.
Geldiler Eşe.
Geliyorum ben de sana.
Tünel açık. Abi yeter. Aa.
Sun.
Oğlum adam tünelde diyorum. Taşak mı geçiyorsunuz siz benimle ya?
One friendly operator
Info dinlemesini bilmiyorsunuz ki.
Ege hatch'ten yiyorsun hatch'ten. Biri tünel biri hatch.
Defüzleyen oyna oyna.
Ya da sat. Hatch.
Onunu sikim onu da
Evet.
All friendly.
vursaydım var ya.
Başaramadık abi.